Gösteren deli balı delirmek için tırmanıyorlar. Ruhi Çenet. Evet sevgili dostlar. Videomuza başlayalım. Bir dakika, hemen bir şeye bakacağım. Bu arada abone chat'i açabiliriz. Hoppa, hoppa. Şöyle yaptım, şöyle yaptım. Haydi aleykümselam arkadaşlar. İyi seyirler herkese. Başlatıyorum. Haydi bakalım. Halüsinasyon gösteren deli bal.
Nepal'in yüksek uçurumlarında yılda sadece 2 hafta boyunca halüsinojenik etkilere sahip oldukça nadir bir bal hasat edilir. Deli bal. Himalayalardaki dünyanın en büyük bal arıları tarafından
O kadar mı la?
üretilen bu olağanüstü bal oldukça güçlü granotoksinler içerir. Bu toksinler duyularınızı hayal edemeyeceğiniz kadar alt üst edebilir ve gerçekçi halüsinasyonlara neden olabilir. Tıpkı var olmayan sesleri duymanız ya da nesnelerin şekil değiştirdiğini görmeniz gibi.
Her yer dönüyor. <laughs> Sanki uçuyorum.
Baştan aşağı sarhoştum. 3 gün boyunca deliksiz uyudum.
Ne diyorsun lan sen?
Bal kovanlarına ulaşmak için avcılar yalnızca bir ip merdivene güvenerek yüzlerce metre yüksekliğindeki emniyetsiz uçurumlara tırmanıyorlar. Çıplak el ve ayaklarıyla çalışırken dev arıların sayısız acı verici iğnelerine katlanıyorlar. Tarih boyunca deli bal yerliler tarafından afrodizyak ve çeşitli hastalıklara çare olarak ufak dozlarda
Wow, adamın eline bak. Şişirmekten toynağa dönmüş. Ayak gibi bir şey olmuş lan. Sokula sokula.
kullanılmış olsa da etkilerinin tedavi edici ya da zehirleyici olması arasındaki çizgi oldukça incedir. Fazladan tüketilen bir kaşık kalp atışının yavaşlamasına, felce, çizgi oldukça incedir.
Hayrettin sandım lan.
Fazladan tüketilen bir kaşık kalp
Vallahi Hayrettin sandım.
atışının yavaşlamasına, felce ve hatta can kaybına yol açabilir.
O kadar.
Ziyaret ettiğimiz bu ücra köyde deli bal avcılığını yapan yalnızca bir aile kaldı. Tıpkı bu 7500 yıl öncesine ait mağara resminde olduğu gibi aynı kadim yöntemi kullanıyorlar. Bal avlama tekniklerinin dünyanın başka hiçbir yerinde eşi benzeri yok. 36 saatlik uçuş ve araba yolculuğundan sonra nihayet Tanzi köyüne vardık ve Gurung topluluğuyla tanıştık. Bu insanlar zamanında Tibet'ten buraya göçmüşler.
Merhaba.
Nasılsın?
İyiyim.
Babam bal avcılarının lideri değil mi?
Evet, öyle.
Geleneklerine göre benim gibi köye yeni gelenlerin tehlikeden, hastalıktan ve kötü ruhlardan korunması için muska takması gerekiyor. Bal avına gitmeden önce ev sahibimiz beni suyla kutsuyor ve boynuma bir ip bağlıyor.
Allah Allah.
Şu an bal avcılarının yanına doğru ilerliyoruz. Pirinç tarlalarının yanındaki patikadan aşağı doğru iniyoruz.
Namaste.
İşte 3 nesilden bal avcısı karşınızda. Budiman, babası ve dedesi.
Ailecek bu işi yapıyor. Abi dedesinin eline bak la. Sen yer miydin abi? Bal oğlum bir. Yani bir tatlı kaşığı bal yani, ne bileyim, merak ediyor insan.
Elleri bu zor işin izlerini
Yenir mi ki ya?
Taşıyor.
Benim adım Nanda Lal Tamang.
Video bitsin öyle bakalım.
Ailemiz nesillerdir deli bal avcılığı yapıyor.
Her yıl deli bal peteklerini bulmak için yüksek tepelere giderler.
Bu işi yapmak büyük cesaret gerektiriyor.
Tabii la.
Şu anda herkes kendi görevleriyle meşgul. Deli balı avlamak için hazırlık yapıyorlar. Nanda ve babası hangi uçuruma gideceklerine karar vermek için planlar yaparken diğerleri el yapımı aletleri hazırlıyor. Merdiveni kurmak için bu tahta parçaları metrelerce uzunluktaki bambudan yapılmış halatın örgülerine yerleştiriyorlar.
Böyle geçiriyorsun işte.
En tepede Nanda ve diğer köylüler artık son hazırlıklarını tamamlıyorlar. Merdiveni bir ağacın gövdesine sıkıca bağlıyorlar. İnecekleri
Sağlam yalnız, sağlam duruyor değil mi? Pahalı mı ki bu bal? Vallahi kardeş sadece tek aile alıyor gibi düşün burada mesela. Bu bal çok pahalıdır. Bence çok pahalıdır. Çok da böyle ülkeler arası gidiyor mu? 600 dolar, 400 dolar. Dur.
Noktayı arı kovanlarına denk getirmeleri önemli.
Bu halatın ucu. Aşağı inmeden önce bunu düzgünce bağlamamız lazım.
Önce ateşi yakacaklar, daha sonra halatlar aşağı doğru sarkıtılacak.
Kilosu 400 dolar.
Nerede o sırık? Şunu versene.
Bir yandan diğerleri taze kesilmiş yapraklardan büyük bir demet hazırlıyor. Ortaya birkaç odun parçası koyup etrafını bir iple bağlıyorlar. İşte bu devasa tütsü bal avcılarının arı kolonilerine karşı tek savunma aracı.
Arıları kovmak için tütsü kullanman şart. Duman olmadan arıların dağılmaları neredeyse imkansız.
Tabii lan çok sıkıntı olur oğlum.
Duman yayıldıktan sonra sersemlemeye başlıyorlar. Önce agresifleşiyorlar, sonra hareketleri giderek yavaşlıyor.
Hiç aranızdaki avcılardan birinin yandığı talihsiz bir kaza oldu mu?
Eğer
Anzer balı falan filan oluyor bu. Türkiye'de de buna benzer ballar yok mu ya? Ben de var diye biliyorum ya. Buna benzer ballar vardır ya. Yok yok var var. Dur bakalım izleyelim hadi, bölmeyelim. Bölmeyelim, videoda belki veriyordur bilgi.
Halat alev alırsa bal avcısının kendisinin de yanma tehlikesiyle karşı karşıya kalması oldukça mümkün bir olay.
Ne diyorsun lan?
Peki bu ne için?
Kollarına geçirmeleri için.
Avcılar maskelerini takıyor. Aşağı inme vakti geldi. Merdiven 80 metre uzunluğunda. Ancak uçurum bu uzunluktan daha yüksek. Bu yüzden Nanda aşağıdan tırmanmak yerine uçurumun tepesinden inmeyi tercih ediyor.
Tepeden iniyor.
Ben aşağıda destek sağlayan ekiple kalacağım. Birazdan burası öfkeli arılarla dolup taşacağı için arıcı tulumunu giysem iyi olur. Evet.
Gitmeye hazırız. Deli balı gezegendeki en büyük bal arısı olan Apis laboriosa üretiyor.
Bak.
Bu tür 3 cm uzunluğunda olup ortalama bir işçi bal arısından 2 kat daha büyüktür ve kalın giysileri bile delip geçebilen uzun iğnelere sahiptir. İlk durakları arı kovanlarının hemen üstündeki bir çıkıntı. Burada merdivenin konumunu yeniden ayarlıyorlar. İpin dengede kalmasını sağlamak için Nanda'nın arkadaşı en alt basamağa kadar inip orada bekliyor. Bu takım çalışmasıyla deli balı hasat edecekler.
Oradan dengeleyecek.
Ve biz de tadabileceğiz.
İpteyken asla ayakkabı giymeyiz.
Neden?
Merdivene bu şekilde daha sıkı tutunuyoruz.
Çıplak ayakla dengeyi sağlamak daha kolay oluyor.
Tırnaklarıyla da geçiriyordur.
Uçurum kaygan olduğundan avcılar için birçok tehlike barındırıyor. Avcıların güvenliği yok. Eğer düşerlerse bu onların sonu olur.
Geçen yıl iki arkadaşımız hayatını yitirdi.
Ne diyorsun la sen? Bunun kilosu harbi çok pahalıdır oğlum.
Arılar her avda yaklaşık 100 ya da 150 defaya kadar sokabiliyor.
Eğer defalarca sokulursak merdivenden düşebiliriz de.
Arılar
Oğlum harbi vücudu da kitler mitler bir krize mrize gibi bir şey de sokabilir yani bir. Gerçi bu adamlar alışmıştır bence ya.
Peteğin yüzeyini siyah bir örtü gibi sarmış. Yaklaşık 100 bin kadar arıdan oluşan her bir koloni uçurum kenarlarına eni 1 metreye kadar uzanabilen dikey petekler inşa ediyor. Duman yükseliyor. Arılar tehlikeyi hissetti ve düşmanı korkutmak için karınlarını yukarı ve aşağı mükemmel bir uyum içinde hareket ettirerek defansa geçiyorlar. Arılar bu optik illüzyonu bize karşı
Baksana lan. Görüyor musun?
devasa bir organizma gibi görünmek için yapıyorlar. Arılar drone'a hücum ediyor. Onu yüksek sesle vızıldayan devasa bir tehlike olarak görüyorlar. İşin en can alıcı kısmı şimdi başlıyor. Nanda'nın aynı anda idare etmesi gereken çok şey var.
Ne yapıyor la? Ayaklarıyla bir şey tutuyor. Yandan ne yapıyor lan o?
Sırık kullanıyor. Bir tanesi sepeti dengede tutmak için. Düz durması için ayağından destek alıyor. Diğer sırıkla bal peteğini kesiyor. Tüm bunları yaparken arılar etrafında öfkeyle vızıldıyor. Her hamlesinde kilolarca bal kesiyor.
Hayır!
Yüzlerce arı onu sokacak olsa da dengesini korumak için acıyı görmezden gelmeli. Tek emniyeti bambu merdivenine bağladığı ipten kemeri. Yanlış bir hareketi hayatına mal olabilir.
O balı kullanırlar o aşağı giden. 5000 dolar gitti. <laughs> Adamı ne sokuyorlar la?
Ne kadar zamandır avcılık yapıyorsunuz?
Çok uzun zamandır, yaklaşık 20-21 yıl kadar.
Bu işi yapabilmek için cesur olman şart.
Tabii la, cesur olmayan adam yapabilir mi bununla?
Çok fazla risk içeriyor. Herkesin kaldırabileceği bir şey değil. Çoğu insan deli balı elde etmeyi istiyor. Fakat bu işin zorluklarını gördüklerinde epey şaşırıyorlar.
Balı çok fazla tüketmiyoruz.
Yılda sadece birkaç kaşık.
Bizi yaklaşık 24 saat boyunca etkiliyor.
Baldan bir kaşık yesem ne olur?
Bayılma, istifra ve sonra bilinç kaybı yaşarsın.
Peki ya iki kaşık alırsam?
Hiçbir şey hatırlamazsın.
Felç geçirmiş gibi mi olurum?
Evet, bir gün boyunca felç olmuşçasına yatarsın.
Allah Allah.
Yağmur başladığı için geri dönüyoruz. Kameralarımız ıslanmasın istiyoruz. Bal avcılarıyla köyde buluşacağız. Megu yemeği hazırlarken elektrikler gitti. Bu dönemde muson yağmurları Nepal'i iyice etkisi altına alacak. Elektrikler 3 saattir kesik ve hava gitgide kararmaya başladı. Avcılardan hiç ses seda yok. Henüz köye dönmediler. Megu el fenerinin yardımıyla bize sebze ve pilav pişiriyor.
Avcılar hala orada mı?
Sonunda tüm avcılar uzun ve zorlu bir günün ardından köye sağ salim döndüler.
Arılar soktu mu?
Yüzünü mü sokmuş?
Bayağı acıyor.
Tam yüzünden sokmuş.
Bir arı hala kıyafetimin içinde. Vücudumun her yerindelerdi.
Hala içinde.
Bugün ne kadar bal avladınız?
Yaklaşık 40 litre.
Yarın hava güzel olursa yine gidecek misiniz?
Yağmur yağarsa uçurum iyice kayganlaşır ve tehlikeli olur. Ama hava iyi olursa gideriz.
Babanın başına gelenleri anlatır mısın?
Ne olmuş lan?
Bir adet çiğ yumurtayı deli balla karıştırıp içmişti. Yarım saat sonra tuvalete gitti ve tüm geceyi banyo paspasının üzerinde uyuyarak geçirdi. Ertesi sabah merdivenlerden emekleyerek zar zor çıktı. Sonunda
Oğlum bu neymiş lan böyle?
kapıya vardı ve bizi görünce dışarı kaçtı. 3 gün boyunca baştan aşağı sarhoş bir
Allah Allah, bu ne lan böyle? <laughs> Düşünsene baban emekli evde bal yedikten sonra.
şekilde uyumuş.
Bugün deli balı denemek için
Öldürür oğlum bu adamı, harbi öldürür.
sabırsızlanıyordum ama artık saat gece 10'u geçti ve herkes yarınki hasat için erkenden yattı. Gece yalnız başıma denemek riskli olabilir. Özellikle en yakın sağlık kuruluşundan kilometrelerce uzakta olduğumu düşünürsek. Merakımı gidermek için yarını beklemek zorundayım.
Oraya gidersen bu arada denersin abi orada. Bu yani farklı bir şey bu. Ne lan böyle? Nasıl bir bal oğlum bu? <laughs> Emin.
Şimdi kahvaltı yapacağız. Saat sabahın 7'si oldu. Kahvaltıdan sonra bal avına çıkacağız ve bu sefer deli balı yiyeceğim. Dün sanırım bu taraflardaydık. Bugün hangi yöne gideceğiz? Diğer tarafa.
Diğer tarafa.
Uçurumdan aşağı mı ineceğiz?
Evet.
Yukarı mı çıkacağız?
Uçurumdan inilecek.
Tamam. Bugün daha kalabalığız.
Nerede bu?
Herkes bu sefer avlanılacak noktada daha fazla deli bal olacağına inanıyor.
Nepal'deymiş.
Avcıların tavuğu hasat için kurban etme vakti geldi.
Olası kazaları önlemek için işe tavuğu keserek ve dua ederek başlıyoruz.
Ha, kurban kesiyorlar ha.
Merdiven eklemek için bunları, odun parçalarını kesiyorlar. Ağırlığı o kadar fazla ki iki kişi bile sırtlayıp zar zor taşıyor. Onlar tavuğu hazırlarken biz de balın hasat edileceği uçuruma doğru ilerliyoruz. Bugün yolun durumu çok kötü. Zemin dün ıslandığı için kaygan. Bu gördüğünüz köprü heyelan nedeniyle bu halde. Ancak karşıya geçmemiz gerekiyor. Çünkü bal hasatını
Vallahi ben burada ayakta gitmem. Emekli emekliye geçerim oğlum.
Emekli emekliye geçerim. Abi gramı 400 200 gramı 400 dolar diyen var. Oğlum izleyek videoda söyler la.
O tarafta yapacaklar. Tamam. Hallediyorum. Köprüyü salladığımız için aynı anda adım atmamız gerekiyor. İnanılmaz hassas. İyi misin sen?
Evet, ben iyiyim. Sen?
Yandaki dayı
Ben de iyiyim.
Güzel.
topraktan gidiyor la. Ha orada iniyorlarmış.
Aşağı atlıyorum.
Zıpla.
Sıkıntı yok. Deli balı yemekten daha uç bir şey varsa o da kesinlikle hasat edilme şekli. Eğer adam yanlışlıkla oradan düşerse hayatta kalmasının imkanı yok. Yüksekliği en az 100 metre. Üzerimdekini
Harbi laibo çok kötü düşen, harbi çok kötü düşen.
çıkarmıştım ama tekrar giymemi söylediler. Muhtemelen bir saat içinde etrafta her yerde sürüsüyle öfkeli arı olacak. Burada beklerken bazı arılar üzerimize pislemeye başladı bile.
Allah Allah.
Parmağında gördüğünüz şey arı dışkısı.
Bu
İlk defa böyle bir şey gördüm lan.
arının tuvaleti.
Yani bu arı pisliği. Nanda ve diğer avcılar işe yeniden koyuldular. Merdivenle birlikte yakılan tütsü de aşağı indirildi. Deli bal avı başladı. Sırığı ayağıyla nasıl sabitlediğine bakın.
Baksana oğlum adama.
İnanılmaz. Tıpkı bir akrobat gibi. Granatoksinler Himalayalarda açan orman gülü çiçeklerinin
Bu adamdaki beden gücünü istediğin kadar spor yap bulamazsın abi. Bu adam bedenini öyle bir kullanıyordur ki yani, anladın mı? Direkt birebir ölümle mücadele. Bu adam var ya, olimpiyatlara bir sokacaksın aslında 2 sene falan genç olacak, şöyle 20 yaşında falan. 20 yıldır yapıyor olacak hani çocukluktan bebeklikten beri, ütopik bir şey <laughs> söylüyorum. Harbi olimpiyatlara bir gider var ya.
nektarından geliyor ve sadece 1 kilo bal için arıların 4 milyon kadar çiçeğe ulaşması gerekiyor.
Ayakları el gibi kullanıyor lan.
Bir işçi arı hayatı boyunca yalnız bir yemek kaşığının 20'de biri kadar bal üretebiliyor. Dolayısıyla tadına bakmak üzere olduğum granatoksin bakımından en yüksek miktara sahip bu deli balın 200 gramının piyasada yaklaşık 400 dolara satılıyor olması hiç şaşırtıcı değil. Fakat bu bal için hayatlarını riske atan avcıların kilolarca bal satışına karşılık kişi başı 50 dolar kazanmaları çok üzücü.
Ne diyorsun la sen?
İşte bal dolu sepet kayalıkların tepesinden yanımıza geliyor.
Orada hala arı vardır.
Ekip şu anda deli balı süzüyor. Hasır süzgeçleri kullanarak baldan larvaları, ölü arıları ve diğer yabancı maddeleri ayırıp plastik bidonlara dolduruyorlar. Sonunda deli balı tatma vakti. İşte burada işler
Abi şimdi karışacak. Ne olacak çok merak ediyorum.
gerçekten heyecanlı bir hale geliyor. Tadında hafif bir acılık var. Granatoksinin etkisini neredeyse hemen hissedebiliyorum.
Karıncalanıyor değil mi?
Evet, sanki dokusu çok farklı.
Ağzını yavaşça yakacak.
Dediğin gibi yakmaya başladı.
Aynen.
Tıpkı
Yalnız bal da bal gibi duruyordu harbi. Ha. Nasıl akıyordu görüyor musun? <laughs> Şöyle bir ekmek, kaymak, bir Nutella ile Mutella ile götüresi geliyor insanın.
baharatlı bir şeyler yiyormuşum gibi. Ancak hesaba katmadığım bir durum var.
Tadarken biraz fazla kaçırmış olabilirsin. Hızla tepeye geri çıkmamız gerek çünkü etkisini 45 dakikaya göreceksin.
Bu ıssız yerde geçici felç geçirmek ya da bilincimi kaybetmek kesinlikle istemiyorum. Bu yüzden hızlı adımlarla ilerliyorum.
Eğer baldan zehirlenirsen 12 saat boyunca hareketsiz kalırsın. Hiçbir yerini kıpırdatamazsın.
Gerçekten mi?
Evet, seni olduğun yerden dağın tepesine kadar taşımamız zor olur.
Bu kadar bal bile beni etkiler mi? Bu kadarı bile.
Bazen evet.
Dönmemiz gereken
Ruhi bir korkmaya başlamıştır oğlum.
uzun bir yol var. Köye geri dönmek için acele ediyoruz. Umarım vücudum pes etmez. Yeterince yükseğe çıktık. Şimdi burada kısa bir mola vereceğiz ve bal hasadından önce kurban edilen tavuğu yiyeceğiz.
Bu senin için.
Teşekkürler. Defalarca
Ye de bastırsın baba, bastırsın, mideyi bastırsın. Aç karnına yedi ha. Orada çok vakit geçirmiştir.
kez sokulmuş. Alt dudağındaki şişik çok acı verici olmalı. Epey şişmiş bir halde. Bir şeyler yediğim için deli bal ile birlikte grayanotoksinin kan dolaşımıma karışması yavaşlayacak. Artık yola daha az telaşla devam edebiliriz. Deli bal bilinen en eski biyolojik silah olarak kabul edilir. Milattan önce 67 yılında Romalılar Karadeniz bölgesini istila ederken Pontus Krallığı'nın askerleri Roma ordusunun yollarına deli bal petekleri yerleştirmiş. Bala karşı koyamayıp yiyen Romalılar kendilerinden geçip savunmasız hale geldiklerinde ise hayatlarına son verilmiş.
Ne diyorsun la sen?
Doğru miktarda yediğimde zihnim açılıyor. Her şey giderek netleşiyor. Daha iyi odaklanıp çalışabiliyorum. Meditasyon amacıyla kullanıyorum.
Doğru doz ne kadardır?
Baldan bala değişir. Bugün hasat ettiğimiz bal çok güçlü. Bana bir kaşık yetiyor. Aşırıya kaçmamak lazım yoksa kötü olur.
Sonunda köye geri dönmeyi başardım. Burada son bir kez daha deli bal yiyeceğim ama bu sefer bol miktarda. Sadece bu belgeseli çekmek için deniyorum. Size kesinlikle tüketmenizi önermiyorum. Fazla kaçırdım değil mi?
Çok yedi oğlum. Vallahi çok yedi bu sefer.
Fazla mı kaçırdım?
Nasıl gülüyorlar ha?
Emin değilim. Ama ağzımdakinin tamamını yuttum bile. Umarım çok fazla etkilenmem. Tadı gerçekten çok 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 acı ve çok fazla öksürtüyor. Bekleyeceğiz. Deneyimlerimi tüm detaylarıyla sizlere aktaracağım.
Vücudunun ısınıp karıncalandığını hissedeceksin. Belirtiler değişebilir de.
Yavaş yavaş etkisi geliyor gibi. <laughs>
Sence bugün çok mu fazla bal yedim?
Tam kestiremiyorum ama arkadaşımız aynı baldan sadece bir tatlı kaşığı kadar yedi ve şu an kusuyor.
Ne hissedeceğim tamamen bir muamma. Herkes bunu farklı şekilde yaşıyor. Biraz bekleyip göreceğiz.
Bir keresinde babam yemişti, anlatıyordu bana, işten gelince bir kaşık yiyip yatardım dedi. Yatağa gidince başım dönerdi diyor. Tansiyon hastası babam. Bizim burada Rize'de var deli bal ama bunun gibi değil galiba. Bizim burada Kaçkar Dağları'nda üretiliyor ve sağlıkta kullanılıyor. Bunun da vardır illaki sağlıkta falan etkisi ya.
Deli balın etki etmesini beklerken paylaşmak istediğim heyecan verici bir haberim var. Bu uzun yıllardır hayalini kurduğum bir projeydi. Aylar süren yoğun çalışmaların ardından sonunda size kendi oyun geliştirme şirketim Bonobos Games'i kurduğumu ve ilk oyunumuzu çıkardığımızı duyurmak istiyorum.
Hayırlı uğurlu olsun.
Oyunun ismi The Last Drop. Bilgisayarlarda oynanan tek oyunculu bir hayatta kalma oyunu. Kuraklığın esir aldığı bir
Ha, bu bizim Vampire Survivors tarzı. Türün adını unuttum da.
dünyada yeryüzünde kalmış son su damlasını kontrol ediyorsunuz. Göreviniz sizi yok etmek isteyen düşmanlarınıza karşı stratejik kararlar vererek savaşmak ve gezegeni korumak. Seviyeniz yükseldikçe sonsuza dek ilerleyen her bir hücumda düşmanlarınız güçleniyor ve katlanarak sayıları artıyor. Ama endişelenmeyin, karakterinizi su bombası, buz lazeri, çamur dost gibi benzersiz güçlü silahlarla ve daha fazlasıyla donatabilirsiniz. Yapacağınız manevralarla oynaması çok zevkli. Oyunu
Neden dublaj yapmış? Çünkü birden fazla dile yapıyor. Gördün mü? Hepsi dublajlı. Orijinal olan İngilizce, diğerlerinin hepsini dublajla şey yapıyor. Yani sen bu videoyu istersen Rusça'da dinleyebiliyorsun.
Разные участки карты и
Anladın?
stratejileriniz için kişiselleştirme seçenekleri sunması. Haritanın farklı bölümlerini açabilir ve savunmanızı en üst düzeye çıkarmak için araziyi inşa edebilirsiniz. Böylelikle oyunu her oynayışınızda yeni bir deneyim elde edebilirsiniz. Küresel lider tablosunda puanınızı ve sıralamanızı takip edebilir ve dünya çapındaki diğer oyuncularla yarışabilirsiniz. The Last Drop asla bitmez. Önemli olan ne kadar süre hayatta kalabildiğinizdir. Videonun açıklama
Ha, full sonuna kadar gidiyor ha.
bölümündeki en üstteki linke tıklayın ve The Last Drop oyununu hemen Steam'den indirin. Liderlik tablosunun en üst sıralarına çıkmak için yarışın.
Hayırlı uğurlu olsun.
Deli balı son kez yememin üzerinden birkaç saat geçti. Son gördüğümde Megu fenalaşmıştı. Şimdi nasıl olduğuna bakmaya gidiyorum. Nasıl hissediyorsun?
İyi değilim, hem de hiç.
Baldan ne kadar yemiştin?
Azıcık, şu kadar.
Ben ondan da fazla yedim. Çok uykun varsa seni rahatsız etmeyelim.
Çok soğuk.
Soğuk mu?
Bacaklarım ve parmaklarım buz gibi.
My finger very cold.
Ayağa kalkabilir misin?
Yok, imkansız.
Allah Allah.
Biraz susadım. Peki ya su içsem?
Sakın içme.
Neden?
Ben de senin gibi susayıp içtim. İçtikten sonra kusmaya başladım. Sonra tekrar kustum, tekrar kustum.
Allah Allah.
10 kez kusmuşumdur.
Kısa bir süre sonra Megu'nunkine benzer belirtiler göstermeye başladım. Vücut sıcaklığım aniden düştü ve bulabildiğim ilk battaniyeye sıkıca sarıldım. Öksürmem normal mi?
Su veya çay içmek ister misin?
Evet. Baksana, bu sıcak.
Evet.
Ama parmak uçlarımda adeta hiçbir şey hissetmiyorum. Bardağı saatlerce tutabilirim.
İkimiz de dokunalım bakalım kim daha uzun süre dayanacak.
Hala tutuyor musun?
Royal Society of Chemistry'e ait yayımlanan bir makaleye göre granatoksin hücre zarlarındaki sodyum kanallarının işlevini bozar ve nöronlar ile kas hücrelerinin iletişim kurup düzgün çalışmasını engeller. Parmak uçlarım bu yüzden şu anda sıcaklığa karşı duyarsız, karıncalanma ve uyuşma gibi tuhaf bir his var ve bu giderek vücuduma yayılıyor.
Şunu çıkarsana, çok sıcak.
Birden sıcaklamış ya da üşümüş gibi hissedebilir. Eğer iyi değilse etrafta fazla dolaşmaması lazım. Tehlikeli olabilir.
En başta yanıyormuşum gibi hissettim. Sonra üzerimdeki her şeyi çıkarmaya çalıştım. Biraz zaman geçtikten sonra bu sefer de çok üşüdüm.
Köyün yerlisi hanımefendi de bugün topladığımız deli baldan bir kaşık yedi. Görünüşe göre keyfi yerinde.
Her yer dönüyor. Midem bulanıyor. Böyle ellerim, kollarım karıncalanıyor. Böyle bacaklarım kötü oluyor sanki.
Kim geldi? Vay Beskok 52 kişiyle hostlamış kardeşim. Hayırlı uğurlu olsun, hoş geldin. Hoş geldiniz.
Başım dönüyor. Her yer dönüyor gibi. <laughs> Bazen bir ağlayasım, bir gülesim geliyor.
An itibariyle balın keyfini kesinlikle benden daha çok çıkarıyor. Kendinden geçmiş bir halde görünüyor.
Kaç yaşında? Biliyorum sormak çok ayıp ama.
Kaç yaşındaydın?
Ben mi? Bir düşüneyim bakayım.
Evet.
Bir yaşındayım. Bir yaşındayım.
Ne dedi?
Tam bir yaşındayım. Kaçırdım onu. Kapattım buraya. Kafam fırıldak gibi.
Kafalar zoom.
<laughs> Sanki uçuyorum.
Onunla ilgili ne düşünüyorsun?
Çekim yapmamız onu rahatsız ediyor mu?
Hayır.
Ondan hoşlandım. Keşke erkek arkadaşım olsaydı. Bana onun ülkesinden kendi yaşıma göre birini bulun.
Başımın bu kısmı ağrıyor. Alnımdan sol gözüme doğru. Ve bu gözümü açık tutmak istemiyorum.
Tüm bedenimde yoğun bir halsizlik var. Saniyeler saatler gibi geçiyor. Zaman mefhumum giderek kayboluyor. Deli balın etkileri giderek şiddetleniyor. Kendimi kötü hissetmeye ve aniden istifra etmeye başlıyorum.
Allah Allah.
Grayanotoksinin bir panzehri yok. Çoğu zaman vücut bunu tolere edebiliyor ama nadir durumlarda kalp yetmezliğine bile yol açabiliyor. Deli balı tüketmeyi düşünüyorsanız doktorunuza danışıp onun
Tüketilmez abi. Geç gitsin.
önerilerine uymanız tek doğrusu. Neyse ki vücudum zehri 24 saatte temizledi. Baş ağrısı, mide bulantısı, kulak çınlamasıyla dolu bir gecenin ardından ertesi güne çok daha iyi başladım.
Ben daha kötü bir şey bekliyordum bu arada Ruhi'de.
Deli balı elde etmek hiç kolay değil. Yüksek uçurumlardaki kovanlardan toplamak için cesur avcılar gerekiyor. Gurunglar gelecek nesillere aktaracaklarını umduğum bu zengin kültürel mirası koruyorlar. Oyun geliştirme şirketimizin yeni oyunu The Last Drop'ı indirmeyi unutmayın. Steam'den indirip oynamanız için hazır. Çok keyif alacağınızı düşünüyorum. Oyunun indirimi
Bir kaşık sizi felç edebilir. Dök ağzıma dök. <laughs> Değişik bir şeymiş ya abi, adamlar nelerle uğraşıyor. Ne hayatlar var görüyorsunuz yani. Çok ilginç la. Harbi değişik.
Oyunlara gireceğiz arkadaşlar. Until Dawn'umuz var bugün. Until Dawn'a gireceğiz. Sakin olun ama bayağıdır video günü yapmadığımız için biriken videolarımız var. Onları izleyeceğiz. Onlara bakacağız. Ondan sonra oyunlarımıza geçeceğiz. Dert tasa etmeyin. Acelemiz yok. Çok ilginçmiş ya. Oyunun adı neydi? Last Drop. Bir bakacağım. Ekleyeyim. Belki bir ara oynarız girip. The Last Drop. Yorumlar nasıl? Olumlu. Dursun bakalım ya. Denenebilir. <clears throat> Şimdi bugün izleyemediğimiz Alper Rende'nin